Şimdi Aslı geldi dedi ki bana dedi bişektomi dedi. Çünkü yüzünü biraz daha ince göstermek istiyor. Çok yoğun kilo verdiği için böyle birazcık içi boşaldığını alıyor. Böyle aşağı doğru sarkmış, sanki burada toplanmış gibi duruyor. Biz bunları şimdi sıvı yüz germe, yani dolgularla yapacağımız bir işlemle şöyle yukarı ve yana doğru toparlayacağız. Böyle yüzü çok daha zarif, ince. Yanakları böyle içeri doğru kaçmış gibi görünecek. O kadar diyeceğim. Abartma, o da normal değil. Neden bunu yapmak istiyorum? Çünkü çok genç ve şuradan öyle bir hacim kaybı yüzünün iyice sarkmasına neden olur. Bu istediğimiz bir şey değil. Tam aksine bazı yerleri yukarı doğru toparlayacağız ve istediği sonucu kendisine vereceğiz.